Krematoryum, ölülerin yakıldığı özel tesislerdir. Bu tesislerde vefat eden kişilerin bedenleri bin santigrat derece sıcaklıkta yakılarak kül haline getirilir. Kremasyon süreci bedenin hazırlığı, yakılması ve sonrasında kalan kemik parçalarının öğütülmesiyle tamamlanır. Yaklaşık üç saat süren bu işlem sonrası elde edilen küller genellikle aileye teslim edilir ve bir urna içinde saklanır. Küller mezarlığa defnedilebilir, doğaya serpilebilir veya anı nesnelerine dönüştürülebilir. Antik dönemlerden beri kullanılan kremasyon, günümüzde ekonomik, çevresel ve pratik nedenlerle birçok kültürde tercih edilmektedir. Hinduizm ve Budizm gibi dinlerde ruhun serbest kalması ve yeniden doğuşa hazırlanması amacıyla kremasyon yapılır. Ayrıca bazı Hristiyan mezheplerinde de kremasyon kabul görmektedir. Kremasyon, mezarlık alanlarının azalması sorununa çözüm sunar ve çevresel etkileri azaltır. Küllerin taşınabilir olması, ailelerin sevdiklerini hatırlatma ve onurlandırma şekillerini çeşitlendirir. Modern toplumda kremasyon, cenaze ritüellerine esneklik ve kişiselleştirme imkanı da sağlar. Bu süreç ölülerin anısına saygı gösterirken ailelere farklı anma ve saklama seçenekleri sunar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.